Herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz. Ama bugünkü video çok üzücü bir konu olacak. TaRÇıN öldü. Sizlere daha önce videosunu paylaştığım Hint bülbülüm Tarçın'ı bugün itibariyle kaybetmiş bulunmaktayız. Onun anısına son bir video olsun diye bu içeriği üretiyorum. Çok güzel zamanlar geçirdik onunla. Kafese yem koyduğum zaman ilk o gelirdi, yemliğin üstüne konardı. Hatta bazen yemliğin içine girer yatardı. Bir uzun yemlik var kafeste. Onu hem yemlik olarak hem de yatak olarak kullanırdı. İçindeki yem bitene kadar yemi yer. Hiçbir zaman yem bitmeden kabın içine yatmazdı. Ne zaman yem bitip de kırıntıları kaldığında o zaman kabın içine yatardı. Hem yemlik hem yatak olarak kullanırdı onu. Kafesteki diğer kuşlarla da barış içerisinde yaşardı. Hiç kimseye takıldığı falan da yoktu. Kendi halinde yaşayıp giderdi. Kafesteki diğer kuşlar da ona takılmazdı.
Böylelikle bugün bir parça daha koptu kalbimden. Bir acı daha hissettim ruhumda. Fiziksel olarak olmasa da soyut ve manevi anlamda yine bir ton kan aktı kalbimden. Tıpkı daha önceki kuşlarımı kaybettiğim gibi.